Evet arkadaşlar, e, videomun devamında <laughs> bir kargo açılımı yapmak istiyorum sizle. E, arkadaşlar kolilerim geldi. E, yeni bitkiler. E, ben de çok heyecanlıyım. E, bunu bekleyenlerimiz de vardı e, gruptan. E, grupta olmayanları da alıyorum. E, isteyenleri e, bana dönüş yapabilirsiniz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve açalım arkadaşlar. Şöyle. Oo, bakın arkadaşlar. Şöyle. Bunlar ne biliyor musunuz? Balon balığı çiçeği. Ee, çok güzeller. Şunlara bakar mısınız? Böyle geliyor arkadaşlar paketlemeler. Bunlar Yalova'dan geliyor. Şöyle hafif bir tanesini açalım. Oh, çok güzel gelmişler, sulanmışlar. Bakın. Şöyle çok parlak yaprakları var. Böyle bunun e, çiçeği arkadaşlar e, şey oluyor. Hmm, e, Japon balığı şeklinde e, tombul tombul aynı balık şeklinde turuncu renk oluyor arkadaşlar. Eğer e, resmini bulabilirsem şöyle e, bu videonun alt köşesine ya da üst köşesine bir yere tuttururum. Çiçeğine de bakarsınız. Bu sınırlı sayıda geldi. Belki bunu izleyeceğinizde kalmayabilirdi. E, ama isteyen olursa yine getirtirim arkadaşlar. Şöyle çok güzel. <laughs> Ay canım benim. Ah, evet. Bunları da burada da kargo hazırlığı da yapıyordum ama şöyle bakın. Şunu da açayım da beraber açalım. Ee, bu da uyku yoncası arkadaşlar. Uyku yoncasının e, farklı bir e, şeyi. Şöyle açalım. Bakın. Aa, çok güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle bir tane de adamcağız var. <laughs> Burada adam mı kadın mı yüzünü göremedim. Ay çok güzel, elinde de mantarı var. Şöyle. Bunlar da arkadaşlar. Çok da güzel geldi. Uyku yoncası bunlar. Uyku yoncaları arkadaşlar e, geceleri kapanıyor. Gündüzleri açıyorlar. Onun için adı uyku yoncası oluyor. Şöyle şey diyeye de bayıldım ayrıca. Şu e, balon, aman Japon balığı, balon diyorum. <laughs> Japon balığının e, çiçeklisi çıkarsa burada bir tane de olsa mesela size gösterebilirim ama şu an yok gibi duruyor sanki. Şöyle şunları alayım da. Ay çok güzel şeyler gelmiş. Uygun da fiyatlı arkadaşlar bu hafta. Şöyle.
Bunlardan çok almamıştım galiba diye hatırlıyorum. Çiçekleri yok galiba. Açmam lazım. Hepsine tek tek bakmam lazım. Bir şuradan şu kızı görebiliyorum. Ee, şuradakilere bakacağız beraber. İnşallah. Şunda da varmış. Bunda da biraz çökme olmuş ama şunu şöyle bir açalım. Şöyle aç, tamamen açınca da e, gösteririm. Evet, bu çiçeklerimiz de varmış arkadaşlar. Ay, asıl istediğim tür gelmiş. Krizantem. Arkadaşlar krizantem. Kendime diye aldım. E, çok hoşuma gitti. Talep olursa size de getirtirim. E, fiyatını da söylerim. Şöyle biraz toprakları dökülmüş ama olsun, çok güzel bir bitki arkadaşlar. Sapsarı. Kıvırcık kıvırcık bakın. Şöyle göstereyim. Ay, çok güzelsin annem sen. Bunun bakımı hakkında hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Ee, bilgisini edineyim. Ondan sonra size de e, bilgi veririm. Şu toprağını da şöyle dökelim. Yerlere saçılmasın. Evet, ben bir açayım arkadaşlar. Dolu dolu bitkiler geldi. Ondan sonra şöyle göstereyim. Birazdan açarım arkadaşlar. Bilmiyorum, bir saatim iki saatim alır. Ondan sonra paylaşırım. İsteyen e, yarın da döner arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet. Şimdilik bu kadar olsun. Devamını da e, açtıktan sonra çekerim yine arkadaşlar. E, o zaman izlersiniz. Böyle dolu dolu iki kolim geldi. E, şimdi hepsini açmadan önce şöyle bir göstereyim. İstediğiniz Japon balığı çiçeklerim geldi. İsteyenler e, arkadaşlar varsa e, vardı zaten ama gruptan da bir paylaşayım. Tekrar not alacağım arkadaşlar. Bunlar elli T L'den satıştaydı. E, şöyle bir e, çıkan türleri hemen paylaşacağım. Açacağım bir kısmını paylaşırım şimdi. Evet arkadaşlar, seçimler yapıldı, ayrıldı. Ee, bir kal-, son kalanlar var. Ee, daha şöyle şunları göstereyim. Şöyle, bu da çiçekli demiştim zaten. E, isimlerini yazdım arkadaşların. Ayırdım. Kalanlar da bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Muhteşemler ya. Harika geldiler. Şöyle arkasında da çizgileri var. Şimdi diğerlerini de paylaşacağım arkadaşlar. Ondan sonra e, isteyenler, e, Instagram'ı olmayanlar bana WhatsApp yoluyla da ulaşabilirsiniz. WhatsApp yoluyla da iletişim kuruyoruz arkadaşlar. Bu Japon balığı çiçeği elli T L'den satışta arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Japon balığı çiçeğimizi de şöyle açtık. E, gruptan da paylaştım arkadaşlar. Böyle ayırtmalar oldu. Özelden yazışmalar oldu. Instagram'dan da paylaşmıştım. Oradan da gelenler oldu. E, birçoğunu ayırdık. E, kalan e, türler var işte. E, hepsini şu anda gösteremiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Daha açılımları yeni yeni yaptım. Şurada böyle e, açtık da sırayla e, çekim yapıyorum zaten size. Şöyle göstereyim. Ee, önden de hani bir çekeyim istedim şöyle şu türü. O kadar güzel parlak yaprakları var ki bildiğiniz e, Japon e, balığı şeklinde tam turuncu renkte e, bir e, çiçekleri oluyor arkadaşlar. E, çiçeğinin görselini de e, koyarım inşallah. Şöyle bakın şuralardan e, ya yavru veriyor ya da e, şey hmm, çiçekleri geliyor arkadaşlar. Çiçekleri de geliyor olabilir şu aralardan. Çok güzel bir bitki. E, kendime de bir tane ayırdım. Şöyle o da çiçek açacak. Bakın şöyle göstereyim. Şurada çiçeği gelmiş. Şöyle göstereyim. Şuralarını küçük salyangozlar tırtıklamış ama oraları sorun değil. Hemen düzelecektir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diplerden de böyle yavrular, e, çiçekler gelmeye devam edecektir. Şunun açmasını dört gözle bekliyorum. Eğer açarsa e, size de tabii ki çekeceğim arkadaşlar. Bakın buradan hep böyle kellesini aldığınız bitkiler hep üçer beşer yavru veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Şunlar çok güzeller. Bakın şu falan dipten o kadar çok yavrusu var ki. Mesela şunun şöyle şunun da diplerinden geliyor mu gösteremiyorum şu an. Şuradan birkaç tane var. Ve şu tırtıklı yaprakları koparsanız hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Onun için şöyle elli T L'den satışta arkadaşlar. Bunları da göstermiş oldum. E, bunları da kaçırmayın. Talep e, olacak olursa yetmezse tekrar e, sipariş eder getirtirim. Her zaman bulunmayan bir bitki zaten. Bu tam bu dönemlerde mi oluyor bilmiyorum. Tam çiçek açma dönemi de. Onun için şöyle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, sıra bunları açtım. İlk önce şunu da bahsetmek istiyorum. Ee, şu kendime aldığım bir bitkiydi. Bunu da bayıla bayıla aldım. Böyle uç çiçeği arkadaşlar, böyle kıvrık kıvrık bir şey. O kadar güzel bir sarısı var ki. Altı da yeşilli, krizantem de deniliyor buna. Böyle isteyen olursa, talep olursa bundan da getirtirim arkadaşlar. E, fiyatı üç yüz T L olacak bunun. E, bilginiz olsun.
Şöyle <clears throat> Colorata türlerimiz geldi. Colorata pudralı tür ve böyle ucu tırnaklı. Bunlar da elli T L arkadaşlar. Çok büyük formda e, geldiler ve çok uyguna geldiler arkadaşlar. Bunlar da e, çok güzeller. Şöyle kaç adet var bilmiyorum daha. Bu kadar mı çıktı? Koliden tam çıkartmadım hepsini. Şöyle bakın, çok güzeller. O kadar güzeller ki anlatamam. Bu pudralısı, bu da <clears throat> pudrasız olanı. Bunun da çok güzel rengi var. Şöyle uçları tırnaklı arkadaşlar. Harika. Mesela şunun e, rengi de çok değişik, güzel geldi. Bakın şöyle. O kadar güzel ki elli T L arkadaşlar bunlar da. Şöyle şurada da var. Bakın o kadar güzeller. Şöyle göstereyim. E, şunu da göstereyim. Ekletmek isteyen olursa şöyle sepetlerini ne ekleyebiliriz elli T L'den. Uyku yoncalarım şöyle göstereyim. Uyku yoncası. Bu da yeşil olanı. Bende mor olanı da var ama bu da çok güzel. Buna da bayılıyorum. Bunlar soğanlı bitki arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar gece uykuya geçiyor. Böyle yapraklarını kapatıyorlar. Gündüz ise açılıyorlar bunlar. Çok güzel bitkiler. Soğuğa da dayanıklı ama öyle şeye dayanıklı değiller. Zirai de onlara korumak da gerekiyor. İsteyen varsa sadece bundan da iki, dört, beş adet mevcut. Çok getirtmedim. Talebe göre e, getirtirebilirim arkadaşlar her an içi. Böyle zaten e, türler takviye geliyor. Bittikçe takviye getirtiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu türlerimden de geldi. Şöyle göstereceğim bakın. Aslan pençesi deniliyor. Aslan ağzı mı deniliyor artık bunun. Şuraları hem dişli hem böyle sanki diken varmış gibi tırtıklı arkadaşlar. Gerçekten çok etli yapraklı ve dolu dolu geldi. O kadar güzel geldi ki şöyle ağırlığından belli oluyor. Ee, bazıları hep çiftli arkadaşlar. Bunlar da elli T L'den satışta. Ben fiyatlarını buradan söylüyorum arkadaşlar. Bana direkt hani Instagram hesabımdan ulaşırsanız şundan şundan istiyorum derseniz ayırıyorum. Fotoğrafla size görüntü atıyorum. Eğer Instagram hesabınız yoksa arkadaşlar WhatsApp yoluyla da bana ulaşabilirsiniz. Özelden iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şunlar çiftli çiftli, çiftli olmayanlar da gayet dolgun ve güzeller arkadaşlar. Şöyle yemyeşil geldi. Bakın tam bir aslan ağzı gibi böyle değişik. Gerçekten isimleri hayvanlara benzetiyorlar ya, şey bitkileri hayvanlara benzetiyorlar. Çok değişik. Bakın şu tam şuradan şöyle belli oluyor. E, kivilerim geldi arkadaşlar. Şöyle kivileri göstereyim. O kadar güzel renklenmiş ki kivi tricolor dediğimiz türden. E, tricolor olduğunu nereden anlıyoruz? Şu kenar yaprakları şöyle tırtıklı oluyor arkadaşlar. Kenar yaprakları da kıpkırmızı oluyor. Orta rengi böyle sapsarı oluyor. Yani verigatalısı olmuş oluyor. Ve etrafı böyle bebek sarmış artık arkadaşlar. Aeoniumlar biliyorsunuz artık bebeklemedeler. Hepsinin de e, formu çok güzel. E, çok harika geldi. Şöyle göstereyim gövdelerini ve yanlarında bebekleri var. Bunlar da elli T L'den satışta arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle türlerim var. Tabii bunların boyutlarına göre, türlerine göre e, fiyatlandıracağım. E, en üst seviyede e, elli T L'den başlıyor. E, otuz beş e, T L'ye kadar e, fiyatlandıracağım arkadaşlar. Şöyle çoklu olanlar da var. Şöyle göstereyim. Bakın şunlar pembe grapto gelmiş. Harika. Şöyle e, bir tane e, şey gelmiş. E, yılbaşı gelmiş. İçinde de şöyle bir iki tane sukulent türümüz var. Onları da göster. Şöyle bir tane Lola gelmiş arkadaşlar. E, Lola biliyorsunuz çok güzel. Kendime de ayıramamıştım. Geçen gelenlerde bu gibi çok güzel formdaydı. E, bu purpur salonlarda e, çok güzel arkadaşlar, bakın. Bunu da ben ilk e, yeni başladığımda çok istemiştim. Çok aramıştım. Zor bulmuştum bir tane. Halen daha elimdedir o. E, ve halen daha <laughs> bebeklemedi. E, şöyle bir tane pembiş pembiş polluxumuz gelmiş. Bu pollux Loligine ve e, pollux'un hibriti arkadaşlar. E, tam böyle hani polluxlar var ya gri gri, onlardan değil. E, şu bitkiyi bilmiyordum. Bu bitki de çok güzel pembeleşen bir bitkiymiş arkadaşlar. Bir bakar mısınız şöyle? Alt yaprakları temizlenecek tabii ki. Şöyle üstleri de toprak olduğuna bakmayın. E, kargodan yeni çıkarıyorum arkadaşlar. E, bu su yolu diye bir şeydi galiba. Öyle bir ismi vardı herhalde. E, Türkçe adı, İngilizce adını bilmiyorum ama çok güzel bakın. Şöyle uçlarından renkleniyormuş bu. Çok güzelmiş. Şöyle çoklular var arkadaşlar. Şöyle e, şu tür de çok güzel. Böyle tırnakları var sivri sivri. Şöyle ben tutayım arkadaşlar. Şöyle e, siz ekran fotoğrafı alın. Ben e, şundan şundan e, istiyorum diye işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu uyku yoncaları da eğer e, videoyu yayınladıktan e, sonra e, Eğer kalırsa e, yine isterseniz şurayı da şöyle göstereyim. Ekran fotoğrafı alın. Üstünü çizin. Şunlardan istiyorum dersiniz. Kalan e, kaldıysa eğer ben e, tabii ki e, gönderirim arkadaşlar. Şu Raspberry Ice harika bir bitkidir. Özel türlerdendir arkadaşlar. Harika bir renk geçişleri vardır. Bundan da şu an şöyle iki tane gördüm. Şöyle pembe graptomuz gelmiş. Bundan da bir adet gördüm arkadaşlar. Diplerinde de bebekler var. Şöyle renklenecek daha da. E, şu türüm var arkadaşlar. Böyle renklenmiş harika türler. Bir de şu geldi. Şu harika bir renklenmiş arkadaşlar. Bu da e, farklı bir tür. Ne Loligina'ya benziyor, ne Perle'ye benziyor, e, ne de hmm, Pollux'a benziyor. Üçünün karışımı bir hibrit olmuş bu da galiba. Çok farklı geldi gözüme çünkü. Şöyle üç adet gelmiş bundan da. Şöyle çoklular var minnak minnak. E, şundan da şöyle e, bir, iki, üç, dört, dört tür e, var arkadaşlar. Şöyle. Şurada da bir tane özel türlerden e, mavi aşkın gözyaşı var. Dibinde de bebek dolu. Ve şunları göstermiştim zaten video önümde. Daha kutularım var arkadaşlar. Burada açıyorum, devam ediyorum. E, devam ettikçe size video çekmeye çalışıyorum. E, Japon balığı çiçeğini kaçırmayın. Eğer çok istek olursa ondan bir daha getirteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, paketleri açtım tamamen. Şöyle şu türlerden yine stokta arkadaşlar, isteyen varsa bunlar tombiş tam bir e, gül formunda böyle saksıyı e, dolduran dolu dolu bitkiler, neredeyse sekizlik saksıya e, geçecek e, bitkiler. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bunlardan da isteyen olursa arkadaşlar böyle bana iletişime geçebilirler. Bunlar da elli T L'den satışta. Bunların bir tık küçükleri var arkadaşlar. Ee, onlar da e, otuz beş T L'den satışta. Şöyle bakın, bir tık küçük. Bunlardan şöyle göstereyim. Bunlar bir tık küçük. İsteyen varsa bunların da küçükleri mevcut. Hatta şöyle bakın, dibinden de bebekler geliyor. Gördünüz mü? Bir tane yaprak düşmüş dibine. O yaprak bebek vermiş. E, şöyle e, çoklu türlerim var. Bakın içinde birkaç tane tür mevcut. Şöyle. Ondan sonra şöyle bakın, ucu pespembe olacak. Daha da pembeleşecek e, bir tür arkadaşlar. Şunu perlit olmuş. E, dün açtım, daha toprakları temizlenmedi. Aslında bir kat sulanması da gerekiyor arkadaşlar. Şöyle şöyle pespembe olacak tür. Bu da sarkıcı türlerdendir.
Sonra bakın şöyle türüm geldi. Bunlar da elli T L'den satışta, verigatalı bir krasula türüdür. İçindeki renklerin geçişlerine bakar mısınız? Sarı, yeşil, pembe renkler hakim. Şu içinde de e, mavi aşkın gözyaşları var. Bunun hemen saksısının değiştirilip e, sulanması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir tane e, limon sarısı e, bir tür geldi. Biliyorsunuz bu türde nadir bulunuyor. Şöyle bir tane de şey geldi içlerinde arkadaşlar. E, yılbaşı çiçeği. Şöyle içinde de başka bir tür var. Altında da bir sürü yapraklar, bir şeyler kalmış. Şöyle şurada da bir tane daha tür var. E, bu da böyle yılbaşı çiçeğimiz bir adet. Ee, bir adet Lola geldi galiba arkadaşlar. Başka da Lola görmedim. Bakmam lazım. İnceleyemedim tam anlamıyla kargo açarken. Şu purpur solumlar e, satışta arkadaşlar. Bunlar da otuz beş T L'den ya da e, bir büyüğü var elli T L'den, onlar da satışta. Bunların bir büyüklerini satmıştım ben elliye galiba ama neyse bunlar otuz T L'den satışta olsun arkadaşlar. Şöyle çok güzel geçişleri olan bir tür. Görseli muhteşem. Şöyle bir türüm var arkadaşlar. Bu da üçlü. Bu da Vera Higgins olsa gerek. Bir de arkadaşlar şöyle bir türüm var. Bu da Loligina e, ve e, Pollux karışımı bir hibritleme olmuş. Çünkü renkleri pespembe duruyor arkadaşlar. Şöyle Raspberry Ice'lar çok kıymetli bitkiler. Bunlar da elli T L'den satışta arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Siz ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Ekran fotoğrafından buradan işaretleme yapın. Bana WhatsApp yoluyla ya da Instagram yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle şunları göstermiştim galiba. Kiviler ve aslan pençesi bunlar da geldi. Bir tane topsurun yonim var. Diğer çeşitlerden de elimde mevcut arkadaşlar. Ee, onlardan da isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Bir tane şöyle pembe grapto e, gelmiş. Şöyle e, özel tür mavi aşkın gözyaşı gelmiş arkadaşlar. Ve şeheden keriler mevcut arkadaşlar. İki tane mi gelmiş bilmiyorum, bundan da bakmak lazım. Ve bir tane arkadaşlar şuradan göstereceğim. Bir tane geyik boynuzum gelmiş. Geyik boynuzda bakın böyle ateş gibi kızaracak, moraracak arkadaşlar. Bunu çok güzel renk almış. İsteyen olursa bundan bir adet elli T L'den satışta.
Şurada daha kargolarımız duruyor. E, şunlar ayrıldı. Hesaplamalar yapılıyor. E, bir adet şöyle firedim var arkadaşlar. Anaç boy. Şöyle ilk çiftli yüz elli T L'den satışta. E, şu kızdan arkadaşlar çelik e, yüz T L veriyorum. Kök, e, havai kökleri mevcut. Onun bilginiz olsun. Bakın arkadaşlar bir de şurada, bakın şu daha demin de göstermiştim. Rengi o kadar güzel ki. Şöyle şu mavilikler arkadaşlar ilaç, salyangoz ilacı diye geçiyor. Ee, herhangi bir şey değil, merak etmeyin. Ee, şöyle bu çok güzel renklenmiş arkadaşlar. Tam bir böyle e, lila renginde, pembe tonlarında bir renk almış. Şöyle yine sıpsasilislerimiz var. Harika bitkilerdir. Bunlar da şöyle e, pudralı bir türdür. Pudralılar da çok güzel oluyor. Bu da pudralı arkadaşlar. Bu da pudralı. Bilginiz olsun. Bir adet özel tür leş kaktüsüm geldi. Bu da pembe yıldız gibi çiçek açar arkadaşlar. Bu da yetmiş beş T L'den satışta, bilginiz olsun. Sadece bir adet var. Şunları göstermiştim zannedersem video öncesinde. Bir tane şu kız bakın şu Raspberry Ice dediğimiz e, türün çiçeği açıyor. Pes pembe, ortası da sarı olacak galiba bunun. E, bu da harika <laughs> bir tür. E, şurada da var bir Raspberry Ice'ımız var. Şunlar var bakın çok güzel. Şu tombalak bir kız arkadaşlar. Şöyle pembeleşmiş. Bundan da bir adet gelmiş. Sonra bir adet e, şu e, dolu dolu bakın nasıl güzel dolu dolu saksıyı doldurmuş. Jelimizden var. Ondan sonra şöyle iki adet e, tırtıl gelmiş. Bu tırtıllar da çok güzel arkadaşlar. O kadar güzel ki tombiş tombişler bakın. Şöyle şurası da çift kafa geliyor. Böyle etli etli. Bunlar da ince yapraklı değil arkadaşlar. Bunlar kalın yapraklı olanlarından. Böyle iki adet de bundan var. Şurada bir adet de başka tür var. Bakın şu da çok güzel form almış. O kadar güzel ki. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim şöyle. Dibindeki kuru yapraklar alınıp büyük saksıya geçti mi bu harika büyüyecektir arkadaşlar. Şöyle bir adet de şundan var. Bakın renk geçişleri çizgilerine görüyor musunuz? O kadar güzel, o kadar harika bir tür ki bunu da çok seviyorum. Şundan göstermiştim zaten arkadaşlar. Şöyle verigatalı bir türdür. Aranjmanların arasında değişik bir hava katar. Şöyle bakın. Şunda da iki üç tür var neredeyse. Bunlar da satışta. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İsteyen olursa ee, ekran görüntüsü alsınlar lütfen. Şöyle Şöyle bana ulaşabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Buz çiçeğimiz, şu türümüz ve şu türlerimiz. Ee, Instagram'dan da e, gelen oluyor arkadaşlar. Instagram'dan da çok yazan oldu. E, şimdi onlara bakıp iletişime geçeceğim. E, türler bitmeden e, alırsınız inşallah. Sadece işte mesela şunlardan biraz çok var ama e, buz çiçeği olsun, bir viyol var. E, şunlar e, sadece iki, dört, beş onar adet iki tür var burada. Birisi kolorata, birisi de şu tür. İkisi de birbirinden farklı. Birisi pudralı, birisi de pudrasız. Sadece dört adet yoncamız var. E, ve dediğim gibi de şu Japon balığı çiçeği e, satışta arkadaşlar elli T L. Böyle arka yaprakları kırmızı kırmızı oluyor. E, tam bir e, balık şeklinde çiçekleri oluyor. Turuncu renk açıyor arkadaşlar. Yaprakları da çok parlak, güzel. Bu güzel bir saksıya geçince daha da güzel büyüyüp e, form alacaktır. Şöyle altlardan bakın hep e, ya çiçeği geliyor ya da yeni bir filiz geliyor arkadaşlar. Şuralardan görebiliyor musunuz? Ve çiçek açacak. Bir tane çiçek açanı gördüm. Onu kendime dikeceğim arkadaşlar şurada. Onu da paylaşırım inşallah YouTube'dan. Şöyle bakın şuralarından hep yeni yeni filizler ya da işte ee, çiçekler verecek. Bu da bakın çiçek bence. Çiçek geliyor. Şu ucunda da mı var? E, verecek arkadaşlar, böyle çok güzel olacak bu da. Bayıldım ben buna. Bittim yani, hayranım. Hayran kaldım. Bir tane Mendoza gelmiş. Şöyle göstereyim. Bu da şöyle tepe çelikleri alınmış. Yandan yavrulamış bir tür. Bu da otuz T L'den satışta. Evet, şunların büyükleri elli T L'den. Şöyle sadece saksının ortasında olanlar otuz T L'den. E, satışta. Buz çiçeğim de elli T L'den, özel bir türdür. Arkadaşlar pembelidir. Böyle her yerinden bakın şuralarından e, böyle yavrulayacak e, ve ilkbahara dolu dolu saksınız olacak. Şurayı gördüm de bakın şöyle ışıl ışıl parlıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu buz çiçeğinin özellikle böyle buz çiçeğinin denmesinin sebebi bu. Üstü buzlu buzlu böyle ışıl ışıl sanki sim dökmüş gibi bakın. Çok güzel bir tür ve böyle alacalı sarı, pembe, yeşil her ton var üstünde arkadaşlar. Ve bu o, gerçekten çok güzel oluyor. Suyu sever arkadaşlar. Güneşi de sever. Böyle bol bol sulayacaksınız. Bunu nasıl ışıl ışıl parlıyor bakın. elli T L'den satışta, olmayanlar kaçırmasın derim. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.